Herkese selam. Türkiye'de kendi işinizi kurmak, bir limited şirket açmak gibi bir düşünceniz varsa tam da olmanız gereken yerdesiniz. Şimdi bu yolculukta neye ihtiyacınız varsa hepsini masaya yatıracağız. Adımlar, maliyetler ve tabii ki o çok ama çok önemli hayat kurtaran ipuçları. Hazırsanız hadi başlayalım. Hepimizin içinde bir yerlerde o kıvılcım var, değil mi? Hani ah bir iş kursam dediğimiz o an. Belki aklınızda müthiş bir fikir var, belki de artık kendi işinizin patronu olmanın zamanı geldi diyorsunuz. İşte o hayal her şeyin başladığı yer. İşte biz de tam olarak o hayali alıp gerçeğe dönüştürmenin yol haritasını çizmek için buradayız. O karmaşık, göz korkutan süreçleri bir kenara bırakın. Her şeyi, bakın her şeyi adım adım, en net, en anlaşılır haliyle konuşacağız. Peki, bu haritada bizi neler bekliyor? Hızlıca bakalım. Önce limited şirket nedir diyeceğiz, sonra kuruluş öncesi ne yapmalı ona bakacağız, adım adım kuruluş sürecini işleyeceğiz, merakla beklediğiniz 2025 maliyetlerini konuşacağız ve son olarak en önemlisi sizi pahalı hatalardan koruyacak ipuçları ve uyarılarda bulunacağız. Evet, yola çıkmadan önce temelleri sağlam atmak lazım. Nedir yahu bu limited şirket? Gelin en temel kavramları bir anlayalım, işin özünü kavrayalım. Bakın, en basit haliyle şöyle düşünebilirsiniz. Bir ya da daha fazla kişi, ki bu kişiler gerçek insanlar da olabilir, başka şirketlerde, bir araya geliyor, ortaya belirli bir sermaye koyuyor ve bir ticari ünvan altında bir şirket kuruyor. İşte bu kadar. O koydukları sermaye de şirketin paylarını oluşturuyor. Şimdi limited şirketi bu kadar cazip kılan 3 tane kilit rakam var. Bunları aklınıza yazın. Birincisi 1. Yani bu işe tek başınıza, evet evet sadece bir kişiyle bile başlayabilirsiniz. Büyük bir esneklik. Peki büyümek, yanınıza ortaklar almak isterseniz? Hiç problem değil. Ortak sayınızı tam 50 kişiye kadar çıkarabiliyorsunuz. Geldik üçüncü kilit rakama, 50 bin Türk lirası. Bu da şirketi kurmak için gereken minimum sermaye tutarı. Gördünüz mü? 1, 50 ve 50 bin. İşte limited şirketin temel oyun alanı bu üç rakam üzerine kurulu. Peki bu rakamların ötesinde ne bilmemiz gerekiyor? En ama en önemli özellik şu: ortakların sorumluluğu sadece şirkete koydukları sermaye kadardır. Yani Allah korusun işler kötü giderse kimse gelip sizin kişisel arabanıza, evinize dokunamaz. Bu çok büyük bir güvence. Bunun dışında şirketiniz %20 oranında kurumlar vergisi ödeyecek, bazı ödemelerde de gelir vergisi stopajı yapma yükümlülüğü var. Ufak bir not, bu şirket türüyle bankacılık ya da sigortacılık yapamıyorsunuz, aklınızda bulunsun. Tamam, temelleri anladık. Ama durun, hemen resmi işlemlere atlamıyoruz. Önce bir hazırlık aşaması var. Tıpkı bir bina yapmadan önce projesini çizmek gibi, işte burası şirketinizin projesini, iskeletini oluşturacağınız o kritik yer.
Peki bu projede neler var, neleri kararlaştırmanız lazım? 1. Şirketinizin adı yani ünvanı ne olacak? 2. Resmi adresiniz neresi? 3. İşletmenizin konusu yani ne iş yapacaksınız? Ve bunu çok net, açık bir şekilde ifade etmeniz gerek. 4. Toplam sermayeniz ne kadar ve ortaklar arasında bu paylar nasıl dağılacak? Ve son olarak bu şirketi kim yönetecek? Yani müdür kim olacak? İşte bu kararları en başta verirseniz sonrası çorap söküğü gibi gelir. Hazırlıklar tamam mı? Harika. İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geldik. O hayali artık kağıda dökme, resmiyete kavuşturma zamanı. İlk işimiz ne? Tabii ki evrakları toplamak. Şöyle bir kontrol listesi yapalım. Bütün ortakların kimlik fotokopileri, tamam mı? İkametgah belgeleri hazır mı? İş yerinin kira sözleşmesi cepte mi? Ve tabii ki daha önce kararlaştırdığımız şirket ünvanı, sermaye tutarı, ortakların payları, müdürün kim olacağı gibi bilgiler. Bu liste tam olmadan yola çıkmayın. Bu sürecin pürüzsüz akması için altın kuraldır, unutmayın. Peki süreç nasıl işliyor? Aslında dört basit adımdan oluşuyor. 1. Topladığınız bütün evrakları mali müşavirinize teslim ediyorsunuz. 2. Mali müşaviriniz Mersis dediğimiz sistem üzerinden online kaydı yapıyor ve şirketinizin anayasası olan ana sözleşmeyi oluşturuyor. 3. Ticaret odasından randevu alınıyor ve başvuru yapılıyor. 4. Gerekli ödemeleri yapıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Ticaret odasından gelecek onayı. İşte hepsi bu kadar. Ve geldik zurnanın zırt dediği yere. Herkesin aklındaki o meşhur soru. İyi güzel de bu iş bize kaça patlar? Şimdi gelin bütçenizi doğru planlayabilmeniz için 2025 yılı için tahmini maliyetlere şöyle bir bakalım. Bu maliyetler birkaç ana parçadan oluşuyor. Neler var? Mesela noter masrafları, imza sirküleri, ana sözleşme onayı falan. Sonra ticaret odasına bir kayıt ücreti ödüyorsunuz. Tabii ki bu süreci sizin için yürüten mali müşavirinize bir hizmet bedeli var. Belki bir miktar vergi dairesi masrafı olabilir. Bir de sermayenizin 10 binde 4'ü kadar, yani oldukça küçük bir rekabet kurulu payı var. Peki, bütün bunları alt alta topladığımızda ne görüyoruz? 2025 yılı için konuşacak olursak, bir limited şirket kurmanın toplam maliyeti, tabii ki şehre, mali müşavirinize göre biraz değişmekle birlikte, kabaca 24 bin ile 44 bin Türk lirası arasında bir rakama denk geliyor. İşte bu aralığı bilmek, bütçenizi yaparken size sağlam bir zemin sunar. Süreci anladık, maliyetleri de gördük, harika. Ama şimdi belki de hepsinden daha önemli bir bölüme geldik. Hani o usta tavsiyeleri olur ya, işte sizi ileride başınızı ağrıtacak, cebinizi yakacak, pahalı hatalardan koruyacak o altın değerindeki ipuçları.
Bakın, şu söze çok dikkat edin. Kuruluş sırasında imtina ettiğiniz küçük tutarlar size daha sonra çok büyük bir maliyet olarak dönebilir. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu demek, aman şuradan 3 kuruş kısayım diye profesyonel destekten kaçarsanız o 3 kuruş ileride size 33 kuruş, hatta daha fazlası olarak geri döner. Temeli sağlam atmak bu yüzden çok önemli. İşte size kanlı canlı bir örnek. Diyelim ki yurt dışına yazılım satacaksınız. Eğer şirketinizin ana sözleşmesine bu faaliyet alanını eklemeyi unutursanız, bakın küçücük bir ihmal, devletin yazılımcılara sağladığı %80'lik o muazzam vergi avantajını tamamen sıfır kaybedersiniz. Gördünüz mü? Ufacık bir madde eksikliği size on binlerce liralık bir kayba mal olabilir. İşte her detayın önemi bu kadar büyük. O zaman son bir toparlama yapalım. Aman şunları sakın yapmayın listesi. 1. İşini bilmeyen, yanlış bir mali müşavir seçmek. 2. Faaliyet alanınızı yanlış belirten bir NACE kodu seçmek. 3. Ana sözleşmeyi çok dar tutup ileride yapabileceğiniz işleri en baştan engellemek. Ve 4. Eğer şirket tek ortağa düşerse bunu 7 gün içinde bildirmeyi atlamak. Bu hatalardan herhangi biri size hem zaman hem de para kaybettirir. Uzak durun. İşte böyle artık bir limited şirket kurmak için ne yapmanız gerektiğini, adımları, maliyetleri ve en önemlisi nelere dikkat etmeniz gerektiğini biliyorsunuz. O büyük hayali gerçeğe dönüştürmek için gereken yol haritası artık tam da elinizin altında. Harita artık sizde, pusulada. Peki, şimdi direksiyona geçip hangi yola sapacaksınız? Bu haritayla hangi işi kuracak, hangi hayali gerçeğe dönüştüreceksiniz? Top artık sizde.